Geldik DNA'nın kendini eşlemesine arkadaşlar. Şimdi DNA neden kendini eşliyor? DNA şundan kendini eşliyor. Diyelim ki sen koştun koştun, ne oldu? Yapıştın yere. Yere yapışınca ne oluyor? Elin çiziliyor. Bu elin iyileşmesi gerekiyor. Nasıl iyileşecek? Sende bulunan DNA kendini eşleyerek ne oluyor? O yarayı yavaş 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 iyileştirmeye başlıyor. Tıpatıp aynısını oluşturuyor. Geçmiş yıllarda hatırlarsanız buna mitoz bölünme deniyordu. Mitoz bölünmeyle ne yapıyor? Kendini yeniliyordu. O zaman ne diyorum ben? DNA kendini ne zaman eşler? Hücre bölünmeden önce kendini eşleyecektir. Hücre bölünmeden önce DNA kendini ne yapacaktır? Kendini eşler. Hücre bölünmesi nedir? Hücre bölünmesi ya mitoz bölünme olacak ya da mayoz bölünme olacaktır. Ya mitoz bölünmeyle iki parça ya da mayozda mesela dört tane parça olacak falan filan. Bu geçmiş yıllardan kalan, çok da önemli değil. Önemli olan şu. DNA kendini eşlerken ne gerçekleşiyor? Şimdi DNA kendini eşlerken şöyle düşünüyorsunuz. Bunu görür görmez hemen diyorsunuz ki demek ki DNA kendini ne yapıyor? Eşliyor. Şöyle yapalım. Diğeri başka bir şeyle çizelim şöyle. Ne oluyor böylese DNA önce ne oluyor? İki kola ayrılıyor. Fermuar gibi düşünün. DNA iki kola ayrılıyor. Aşağıdan yukarı doğru iki kola ayrılıyor. Diyelim ki ne var burada? Adenin var. Burada timin var. İşte buraya ne gelmiş? Sitozin. Burası guanin. Burası da ne olsun? Yine adenin olsun. Şurası guanin, şurası sitozin, şurası da timin olsun. Şimdi bu DNA kendini eşleyeceği zaman arkadaşlar önce fermuar gibi ne oluyor? Açılıyor. Fermuar gibi açıldıktan sonra burada bulunan nükleotitlerin karşısına ne oluyor? Yavaş yavaş şöyle ikinci zincir gelmeye başlıyor. Buradan söküldükçe burada ne yapıyor? Yeni zincir oluşuyor. Aynı şekilde karşıda da oluyor bu. Söküldükçe ne oluyor burada? Yeni zincir ne oluyor? Oluşmaya başlayacaktır. Ve baktığınızda mesela nerede bu? Burada ne oluyor? Sitozin karşısına ne gelecek? Guanin gelecek. Guanin karşısına ne gelecek? Sitozin gelecek. Adenin karşısına ne gelecek? Timin gelecek. Burada da guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına guanin, timin karşısına ne gelecek? Adenin şeklinde gelecek. Bak dikkat edin. İkisi birbirinin aynısı oldu mu? Oldu. O zaman hani burada tamamlayalım. Adenin, burada timin. Bu DNA eşlemeyi bitirdiğinde tıpatıp ne oluşacaktır? İki tane yeni DNA oluşacak. Şurada bir tane olacak. Şurada da ne olacaktır? Burada da bir tane DNA oluşacaktır. Bu iki DNA birbirinin tamamen aynısıdır. O zaman sıralama yazıyorum. 1. DNA kendini eşlerken önce zincir fermuar gibi açılır. İki zincir, iki zincir birbirinden ayrılır. Birbirinden ayrılır.
İki zincir birbirinden ayrıldıktan sonra mesela burada ne var demiştik? Burada guanin var. Guanin karşısına ne geliyor? Sitozin geliyor. O zaman ne olacaktır? Nükleotitler eşleşecek. Ama bu nükleotit nereden gelecek? Eğer bu DNA çekirdek içindeyse sitoplazmada bulunan nükleotitler önce nereye gelecek? Çekirdek içine girecek. O zaman ne diyorum? Sitoplazmadan çekirdeğe nükleotit girer. Çekirdeğe nükleotit girer. Nükleotit girer. Nükleotit girdikten sonra burada ne olacaktır? Bazlar eşlenir. Bazlar eşleşir diyelim. İki baz birbirine ne olacak? Birleşecek ve en sonunda iki yeni DNA oluşur. Ve unutmuyorsunuz, bu iki DNA birbirinin tamamen ama tamamen aynısıdır. Ne varsa öbüründe var diyorsunuz. Nokta. Konu bitmiştir. Soru çözümü.